Rahim kanseri teşhisinin konulabilmesi için ilk önce bayanın değerlendirilmesi gerekir. Bu değerlendirmede bir düzensiz kanama her zaman için bir anormallik olduğunun belirtisidir. Tabii bunu menopoz sonrası, yani adet dönemi bitmiş kadınlarda her türlü olan kanama bir anormal kanama kabul edilir ve ona göre endometrium biyopsisi dediğimiz, yani kürtajla rahim duvarından bir parça alınarak patolojik tahlille bu tanı konulabilir. Rahim kanseri her zaman için menopoz sonrası bayanlarda olmaz. Menopozdan önceki bayanlarda da düzensiz kanamalar, ultrasonda rahim duvarı kalınlığının fazla olması ki bu genellikle adet gören bayanda 8 mm'den fazla olması, adet görmeyen yani menopozdaki bayanda da 4-5 mm'den fazla olması rahim duvarı kanseri, rahim zarı kanseri açısından bizi teşhise doğru yönlendirmelidir. Rahim kanseri dediğimizde genellikle rahim duvarı, rahim zarı kanseri aklımıza gelir. Rahim ağzı kanseri genellikle bunlardan ayrı bir başlık altında incelenmelidir. Tabii ki her anormal kanaması olanın rahim kanserine yakalandım diye bir kuşkusunun olmaması gerekir. Örnek verecek olursak menopoz sonrası kanamalarda her 100 kadından 20'sinde kanser olduğu gösterilmiştir. Bunların 80'inde polip gibi ya da endometriyal hiperplazi gibi, yani kanser dışı nedenler ortaya çıkar. Hele hele bu adet gören, yani reprodüktif çağ dediğimiz doğurma çağındaki, yani 44 yaşından genç kadınlarda ise her anormal kanamanın neredeyse %5'i kanser başlığı altında incelenebilir. %95'inde anormal kanama hormonal nedenlere ya da polip gibi iyi huylu nedenlere bağlıdır.